Çekmeköy Web TV'de Ailem Bilir'in yepyeni bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu akşam Öztürk ve Kılıç ailelerine konuk olacağız. Çok eğlenceli, çok hareketli, çekişmeli bir mücadele bizi bekliyor. Eğer hazırsanız Ailem Bilir tüm hızıyla, tüm heyecanıyla başlıyor. Çekmeköy Web TV'de Öztürk ve Kılıç aileleriyle birlikteyiz. İki ailemize de hoş geldiniz diyoruz. Hem Öztürk hem de Kılıç ailelerine.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Keyifler yerinde, iyisiniz.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyiyiz. Teşekkürler.
Süper. Şimdi aileleri biraz tanıyalım, ondan sonra yarışmaya başlayacağız. Önce Kılıç ailesiyle başlayalım. Ne kadardır Çekmeköy'desiniz, neler yapıyorsunuz, bizi nereden buldunuz, daha önce izlediniz mi? Bunların hepsini merak ediyoruz.
2006'dan beri Çekmeköy'deyiz. Ben 99'dan beri buradayım da evli olarak 2006'dan beri Çekmeköy Alemdağ'da ikamet ediyoruz. Ben bir kamu kurumunda çalışıyorum. Özel bir şirket olarak.
Aha.
Yaptığımız başka bağ bahçe işlere uğraşıyoruz boş zamanımızda. Bol bol doğa yürüyüşü yapıyoruz ormanlarımızda. Yaptığımız iş bu.
Harika.
Alperen Kılıç.
Alperen Kılıç, kaça gidiyorsun Alperen?
2.
2'ye gidiyorsun. Maşallah. Okullar nasıl? Gidebiliyor musun?
İyi.
Uzaktan eğitime katılıyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Peki derslerin güzel mi? Öğrendin mi okuma yazmayı?
Öğrendim.
Tamam, harika. Hadi o zaman şimdi diğer aileyi de tanıyalım. Öztürk ailesine geçelim. Sizi tanıyalım.
İyi akşamlar. İsmim Nevin Öztürk. Yaklaşık bir 30 senedir Çekmeköy'de yaşıyoruz. Ben Çekmeköy'e gelin olarak geldim. 22 sene oluyor.
Maşallah.
Ben bir anaokulunda çalışıyorum. Orada danışmanlık yapıyorum.
Oğlum, kızım.
Yanımdaki oğlum ve kızım. Arkamızda da küçük oğlum var. Onlar da kendini tanıtsınlar.
Peki hadi sizi de tanıyalım o zaman.
Merhaba, ismim Sezar. 21 yaşındayım. Polonya'da üniversite öğrencisiyim.
Polonya'da.
Evet. Bu pandemi sırasında Türkiye'ye geldim.
Hangi bölüm?
Psikoloji bölümünde okuyorum.
Güzel.
Hanımefendi
İsmim Ceren. Ben de lise son sınıfım. Üniversiteye hazırlanıyorum. Öyle okuyorum, öğrenciyim.
tercih ne olacak? Tercih ne olacak?
Sağlık okuyorum şu an. Sağlıktan devam etmeyi düşünüyorum.
Peki. Küçük Bey?
Merhabalar, ben Yusuf Öztürk. 6'ya gidiyorum. Psikolog, abim gibi psikolog olmayı diliyorum. Aynı zamanda da İngilizce öğretmeni olmayı düşünüyorum.
Çok güzel. Peki inşallah herkesin hayalleri gerçek olur. İstediğimiz gibi olur her şey. Bir an
Umarız inşallah.
İnşallah, inşallah, amin.
kurtulalım da hayırlısıyla ondan sonra önümüze bakacağız. Evet.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Şimdi hazırsak hemen ben size kuralları anlatayım. Zaten çok bir kuralımız yok. 15 soru var. Her biri 10'ar puan değerinde. En çok puan toplayan kazanıyor. Diğer ailemiz de kazanıyor. Bizde kaybeden yok. Önemli değil. Sadece eğlenmek için buradayız. Kopya çekmek yasak. <laughs>
<laughs>
Ama bu uyarıyı hep yapıyorum. Vallahi yok, size özel değil Öztürk ailesi.
Biz kopya çekmeyi düşünmüyoruz. <laughs> Maksat eğlence olsun.
Evet. Peki hazırsak ilk soruyu soruyorum. Başlıyoruz. İlk sorumuz şu. Pişirilen yemeğe atıldığında et ya da tavuk tadı veren hazır gıdanın adı nedir? Böyle kibrit kutusu gibi olur. Atarsanız et ya da tavuk. Acaba nedir? Ailelerimizden bekliyoruz. Tamam. Kılıç ailesi yazdı.
Biz hazırız.
Öztürk ailesi de yazdıysa
Hazırız.
Biz de
tamam.
Hazırız.
hazırız.
Hadi o zaman görelim cevapları. Bulyon ve bulyon. Evet. İki ailemiz de bulyon cevabını verdi ve doğru cevap bulyon.
Tebrik ederiz Öztürk ailesini.
Tebrik ediyoruz. 10'ar puanla başladı iki ailemiz de.
Biz de tebrik ediyoruz.
İkinci sorumuz şu. Özellikle sosyal medyada çok tanınan şovmen Mehmet Ali Erbil'le ünlü oyuncu Nergis Kumbasar'ın kızı olan oyuncu ve sunucunun adı nedir? Kimdir bu ünlü ismimiz diye merak ediyoruz. Bakalım ailelerimiz doğru cevabı verebilecekler mi? Kılıç ve Öztürk aileleri sorumuzu sorduk.
Biz hazırız.
Tamam. Hadi görelim cevapları bakalım. Kılıç ailesi yazdı. Öztürk ailesi.
Görelim. Yasemin Erbil, Yasmin Erbil. Doğru cevap. Evet. Yasmin Erbil, Yasemin Erbil de doğru. Tabii ki öyle kabul ediyoruz. Tebrik ediyoruz. İki ailemiz de doğru cevabı verdi ve konuğumuz bizlerle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Evde küçük bir misafir var galiba.
Evet, birkaç tane köpek var. <laughs>
Ailelerimiz doğru cevabı bildiler. Bildiler, sizi tanıdılar ve 10'ar puan kazandılar sizin sayenizde. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor günleriniz?
İyi gidiyor, koşturmacalı gidiyor. Bu ara iş görüşmeleri başladı. Güzel gidiyor.
Harika. Peki, bu arada sizi bulmuşken babanızı da soralım. Durumu nedir? Düzeliyor, düzeldiğini görüyoruz.
Valla babam şu anda çok iyi, maşallahı var. Yani tekrar Çarkıfelek olacak
Harika.
yani.
Çarkıfelek geri dönüyor yani inşallah.
Evet, ya öyle gözüküyor bakalım.
<laughs>
<laughs>
Harika vallahi çok sevindik. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamaz Mehmet Ali Erbil çünkü çok uzun oldu. Ama mücadelesi kazandı.
Evet, evet.
Ailelerimizden var mı Yasmin Hanım'a söylemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz bir şey?
Biz özellikle Mehmet Ali Erbil için söylemek istiyoruz.
Vallahi
Rabbim tekrardan böyle bir hastalık ona nasip etmesin. Tez vakitte Rabbim şifasını versin. Ekranlara da dönmeyi dört göze bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim babam adına. Çok sağ olun.
evet, Çarkıfelek onsuz hiç olmuyor.
Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Onunla güzel, onunla başladı, onunla güzel gidiyor.
Ay, evet, doğru, bence de öyle.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz Yasmin Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Siz de selamlar herkese. Bay bay.
İyi akşamlar. Üçüncü sorumuz şu. Neymiş ben de merak ettim. Evet. Sözleşme imzalamadan önce verilen güvence parasına ne ad verilir? Acaba ne denirdi? Sözleşme imzalamadan önce ya da bir şey almadan önce verilen güvence parasına ne ad verilir?
Evet.
Kılıç ve Öztürk aileleri. Öztürk ailesi yazdı. Kılıç ailesi de yazdıktan sonra hemen cevabı göreceğiz bakalım. Yazdık mı? Hadi o zaman görelim cevapları.
Yanlış yapmış olabiliriz.
Kapora, kapora. Hayır, yanlış yazmamışsınız. Doğru cevap. Onar puan iki ailemize de geldi. 3'te 3. Geldik dördüncü soruya. Şimdiki bu dönemle alakalı bir soru. Çok duyduk bu kelimeyi çünkü. Salgın hastalığa yakalanan kişinin alındığı korunaklı ortamın adı nedir?
Salgın hastalığa yakalanan kişinin alındığı korunaklı ortamın adı nedir acaba?
Ne alalım?
Orada bir sağlıkçı var, sağlıkçı adayı var.
Evet, sağlıkçı arkadaşım burada.
Hadi görelim cevapları. İki ailemiz de yazdı. İzole alan, karantina, izolasyon. Evet, böyle kenardan okumaya çalışıyorum. Okudum. İki ailemizde evet. İzole alan, izolasyon, karantina. Doğru cevap 10'ar puan yine iki ailemize gelmiş oldu. Soru şu. Alt kısmında eşya sandığı bulunan yatak türüne ne denir? Alt kısmında eşya sandığı bulunan yatak türü. Acaba ne? Her yerde var. Bakalım ailelerden doğru cevaplar gelecek mi? Öztürk ailesi yazdı. Kılıç ailesi yazdı.
Biz de hazırız.
Hadi o zaman görelim bakalım cevapları. Altında saklama bölümü olan yatağa baza mı denir, bazalı mı denir, ne denir? Tabii ki baza doğru cevap. Baza, bazalı, bazalı yatak. Hepsi aynı şey ama 10'ar puan demek bu iki aile içinde. Doğru söylüyorsunuz. Geçiyorum 6. soruya. 6. soru çok kolaymış. Ülkemizde kaç şehir vardır?
Duyamadık, pardon.
Ülkemizde, Türkiye'de kaç şehir vardır? <laughs> Ben duydum vallahi kaç şehir var. <laughs> Hadi görelim cevapları. Öztürk ve Kılıç ailesi 81 yazan iki ailemizde doğru cevabı bildi. 10'ar puanı kazandı. 6'da 6 gidiyor iki ailemizde. Henüz kayıp yok. 7. soru. Kül kedisinin baloda kaybettiği eşya neydi? <laughs> Nasıl bir ruh haliyse o eşyayla onu hem kaybetmek de zor, hareket etmek de zor. Vallahi masal ama işte masalda oluyor. Hadi görelim cevapları. Ayakkabı, ayakkabı. Evet. Kül kedisinin yani Cinderella'nın baloda kaybettiği eşya ayakkabı, cam ayakkabı. Doğru cevap 10'ar puan iki ailemize de gitti. Çekmeköy Belediyesi'nin ilçe halkının dijital ortamda hizmetine sunduğu proje nedir? Daha bir hafta önce hizmete açıldı. İçinde çok çeşitli materyaller var ama çok faydalı. Acaba dijital ortamda sunulan bu hizmetin adı ne? Sadece Çekmeköy'de oturanların, yaşayanların ulaşabileceği bir hizmet. Hadi çevirelim bakalım tahtaları. E-Belediye Sosyal Belediyecilik Uygulaması. Tabii çok geniş olmuş bunlar. Sosyal belediyecilik ve E-Belediye uygulaması zaten olan hizmetler, yeni uygulamaya geçen, yeni hayata geçen ve indirip içinde bulunan 25.000 kitabı sınırsızca okuyabileceğiniz, kendinize bir kütüphane oluşturabileceğiniz bir dijital kütüphane uygulamasıydı.
Dijital kütüphane,
Evet.
Evet.
evet, evet.
SMS'ten okumuştum.
Evet, SMS'lerden gördüğüm.
Evet. Mesaj da gelmiş.
Soruyu bilemedik ama rakibimizin de kaybetmesi bizi biraz mutlu etti.
Evet,
Hemen bittikten sonra, yarışmadan sonra dijital kütüphaneyi indiriyoruz.
evet.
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 Hemen.
9. sorumuz şu. Eğer hazırsak.
Hazırız.
Sıkça kullanılan bir deyime göre, sıkça kullanılan bir deyime göre kimin girip çıktığı belli olmayan hanın adı nedir?
Tekrar alabilir miyiz soruyu? Tam.
Tabii.
Tekrar alabilir miyiz? Evet.
Sıkça kullanılan bir deyim bu. Bu deyime göre kimin girip çıktığı belli olmayan bir han var. Bu ne hanı? Bu hanın adı ne? Böyle herkes giriyor. Kimin girip çıktığı belli değil. Bakalım ailelerimizden doğru cevap gelecek mi? Kimin girip çıktığı belli olmayan bu hanın adı ne? Sonra da nerede olduğunu soracağım bir sonraki soruda da. Hadi görelim cevapları. <laughs> Yol geçen hanı, Dingo'nun ahırı. Hadi bakalım. <laughs> Evet, aslında Dingo'nun ahırına da kimin girip çıktığı belli değil ama sorduğumuz han olduğu için yol geçen hanını soruyoruz. Ama bir dahakine de söz vallahi ahırı soracağız.
Şimdi biz onu yazacaktık da normal ben bunu bir hafta önce okumuştum. Kasımpaşa'da Osmanlı zamanında bu Dingo'nun yeri mesela gelen geçenin yeri belli olmadığı için onu yazdık.
Evet. Doğru.
Normalde biz de yol geçen hani yazacaktık. Dedik acaba onu mu istiyorlar?
<laughs> 10 puanı yol geçen hanı cevabıyla Öztürk ailesi kazandı.
Kılıç ailesi yanlış cevap verdi ve kaç soru oldu? 9 soruda 80 puan Öztürk ailesi, 70 puan Kılıç ailesi. Şimdi bir kahve düşünün. Türk kahvesi olur, bu normal şeyler olur. Karıştırma, işte üçü bir aradalar, beşi bir aradalar. Bunlar biliyorsunuz içtiğiniz zaman uykusu kaçar insanın. Gerçi bende olmuyor öyle bir şey ama uyku kaçırıcı bir özelliği var. İçinde bir uyarıcı madde var. Bu maddenin adı nedir? Kahvenin içinde bir uyarıcı madde var. Biliyorsunuz kafeler vardır. Kafelerde bu kahveler satılır. Acaba bu kahvenin içindeki uyarıcı maddenin adı ne? Yazdık mı? Kılıç ailesi bir şeyler.
Evet, yazdık.
Tamam. Hadi o zaman görelim cevapları. Kafein, kafein. Evet, kafein doğru cevabı 10'ar puan kazandırdı. İki ailemize de tebrik ediyoruz. Şimdi siz Alemdağ'dasınız, biraz daha yakınsınız bağlantı yollarına. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü hangi yılda açıldı? Acaba hangi yılda açıldı Yavuz Sultan Selim Köprüsü?
Üçüncü köprü değil mi?
Üçüncü köprü, evet. Üçüncü köprü ne zaman Kılıç ailesi de yazdıysa. Hadi görelim bakalım cevapları.
10 saniye geçti.
Tamam peki. Yazdınız mı?
Tamam. Evet.
Hadi görelim bakalım. 2016 ve 2018 cevabı var. Doğru cevap bir tane var. Acaba Öztürk ailesi mi, Kılıç ailesi mi? 2016 mı, 2018 mi? Doğru cevap 2016. Öztürk ailesi doğru cevap verdi. Öztürk ailesine 10 puanı yazıyoruz. Kılıç ailesi yanlış cevap verdi. 2 seneyle kaçırdınız. Soru şu. Türkiye'nin en yüksek noktası neresidir?
Şehir olarak mı yoksa bir dağ ismi şeklinde vermemiz?
Yani evet. Nerededir yani bu en yüksek nokta nerenin tepesindedir? Kılıç ailesi yazdı. Öztürk ailesi de yazdı. Hadi bakalım görelim cevabı. Ağrı Dağı, Ağrı Dağı, Ağrı Dağı'nın eteğinde doğru cevap 10 puanı getirdi iki ailemize de. Tebrikler. 5137 metre Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek noktası. Ve geçiyoruz 13. soruya. Sorumuz şu. 9 Eylül Üniversitesi hangi şehirdedir? 9 Eylül Üniversitesi hangi şehir?
Ben Ceren'e ver.
Acaba nerede? 9 Eylül Üniversitesi. Ben üniversite sınavına girdiğimde tercih etmiştim ama bilemedim.
Bizim de üniversite öğrencimiz olduğu için yani tam bu dönemlerde sürekli il il, <laughs> üniversite üniversite bakıyoruz.
Evet. Hadi görelim bakalım cevapları. 9 Eylül Üniversitesi'nin İzmir'de olduğunu söyleyen ailelerimiz hem Kılıç ailesi hem Öztürk ailesi. Tebrik ediyoruz. 10'ar puan kazandı iki ailemizde. 14. soru geliyor. Güney Yarımküre'de Eylül ayında hangi mevsim başlar? Güney Yarımküre'de Eylül ayında hangi mevsim başlar? Düşünelim bakalım. Biz neredeyiz? Kuzey mi, güney mi? Eylül ayında hangi mevsim başlar? Düşünelim bakalım. 14. soru. Çok kritik bir soru. Kılıç ailesi yazdı. Öztürk ailesi de yazdıktan sonra hemen cevabı hadi görelim bakalım. Bakalım Güney Yarımküre'de Eylül ayında ilkbahar mı başlıyor, yaz mı başlıyor? Yine bir tane doğru cevap var. O doğru cevap da Öztürk ailesinden geldi. Eylül ayında ilkbahar başlıyor. Aralık'ta yaz başlıyor güneyde. Yani o tarafın yılbaşında yaz oluyor. Bizim yılbaşımızda kış oluyor. Tam tersi aslında. Kılıç ailesi maalesef puan alamadı. Öztürk ailesi 10 puanı kazanmış oldu ve son soru. Futbolla ilgili misiniz?
Oo, fanatiyiz.
<laughs> Hangi takım tutuyoruz?
<laughs> Beşiktaş, Galatasaray, Beşiktaş.
Beşiktaş tabii. Babadan oğula geçiyor Beşiktaşlılık.
Biz Galatasaray,
Öztürk ailesi
Ben Beşiktaş.
Ben Ardahan Sporluyum.
geri kalanlar Galatasaray tabii ki.
Galatasaray. Baba da Galatasaraylı o zaman.
Tabii ki tabii ki.
Hanımefendi nasıl Beşiktaşlı oldu?
Ben aykırıyım. <laughs>
Aykırı bir ruha sahip. Büyüyünce geçer dedik, düzelir belki dedik.
Bence de o bence güzel tercih yapmış. Peki sorumuz şu. Aynı şehrin iki takımını karşı karşıya getiren maçlara ne ad verilir? Aynı şehrin iki takımını karşı karşıya getiren maçlara verilen isim nedir acaba? Kılıç ailesi hemen yazdı.
Öztürk ailesi yazsın. Hadi görelim bakalım son soru, son cevaplar. Derbi cevabı hem Öztürk ailesinden hem Kılıç ailesinden geldi. İki ailemiz de 10'ar puanla tamamlamış oldu. Yarışmayı tebrik ediyoruz. Ve 15 soru sonunda Öztürk ailesi bir yanlış cevabı var. 140 puanda. Kılıç ailesinin 4 yanlış cevabı var. 110 puanda. İki ailemizi de tebrik ediyoruz.
Biz de tebrik ediyoruz Öztürk ailesini.
Kazanan Öztürk ailesi oldu.
Biz de tebrik ediyoruz.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Güzel bir yarışmaydı.
Çok centilmen yarıştılar. Çok güzel bir yarıştı.
Evet, çok eğlendik.
Teşekkürler.
Güzel oldu.
Çekmeköy Belediyesi'nin de bize sunmuş olduğu bu hizmetten dolayı da teşekkür ederiz ayrıca.
Çok sağ olun.
Evet, bu pandemi de çok güzel oldu. Yani en azından eğlenceli oluyor. Hem bilgimizi yarıştırıyoruz hem eğleniyoruz. Pandemi de gayet güzel geldi. Çekmeköy Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Harika. Biz de teşekkür ediyoruz. Bu selamlarınızı ve teşekkürlerinizi alıyoruz. Biz iletiyoruz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Bize kapılarınızı açtınız. Valla bu saatte zahmet verdik. Başınızı ağrıttık. Ama
Her daim belediyemize kapımız
Estağfurullah.
bu
açık.
Çok teşekkür ederiz.
ısınma turuydu. Bir daha yine bekliyoruz sizi.
İnşallah mutlaka katılmak isteriz.
İnşallah.
Harika. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar sunuyorum.
Siz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi günler.
Görüşürüz. Kılıç ailesi saygılar, Öztürk ailesi saygılar.
Saygılar bizden.
Hayırlı akşamlar.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Kılıç ve Öztürk ailelerinin mücadelesini izledik. Çok eğlenceli, hareketli, güzel bir yarışma oldu. Kazanan Öztürk ailesi oldu. İki ailemize de teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bize katıldılar ve yarışmamıza renk kattılar. Ayrıca bu akşam yine bizimle beraber olan, yarışmamıza katılan, bize katkı sağlayan Yasmin Erbil'e de buradan teşekkür edelim ve programı noktalayalım. Eğer siz de Ailem Bilir'e katılmak istiyorsanız Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine girip oradaki başvuru formunu doldurmanız yeterli. Daha sonra bu ekranlarda, bu programda Ailem Bilir'de buluşuyoruz, yarışıyoruz, eğleniyoruz. Şimdilik hoşça kalın.